Betül ne haber?
İyi.
Sen niye geldin böyle iki büklüm? <laughs> Korktum şu ana kadar tabii eleştiriler.
Yok oğlum, ya.
Ha, iyi bir şey vardı da biz mi kötü konuştuk yani? İyi bir kıyafet vardı da iki arkadaş da biz mi kötü konuştuk?
Ya iyi bir kıyafet var mıydı? Doğru diyorsunuz.
Ne var sende canım? Betül'cüm nerede senin iftar yemeğin hayatım?
Ha. <clears throat> Bizim evin orada bir restoran var. Öyle salaş bir mekan.
Salaş bir mekana mı gidiyorsun böyle?
Salaş bir
Bari şık de hayatım, şık de.
Ya hayır, normal bir mekan. Babam, kardeşim, ben. Her sene olduğu gibi ilk iftarımızı orada açacağız. Aile saadeti, mutlu mesut.
Sen niye böyle acıların kadını gibi bakıyorsun?
Çok korkuyorum.
Çok sert girdik galiba.
Kork zaten, kork.
Yok. Ya çok mu?
Sen Mira ile pek konuşmuyordun ama dün bir laf atmışsın. Çok güvenme güzelliğine, bir sivilce mahveder diye.
Evet, bugün böyle uçtu Mira. Uuu ne kelime ediyor.
Daha cuma, daha bugünü yaşamadan bana dedi ki kolyemi sil.
Ben de dedim ki güvenme güzelliğine, bir sivilceye bakar. Öyle bir laf var ya.
Evet.
Yani güvenme puanına. Bir on puana bakar demek istedim.
Biliyoruz o lafı, biliyoruz o lafı, evet. Güzel, gü- güvenme güzelliğine bir sivilce, güvenme zenginliğine bir
Evet, Mira bugün önde giderek başladı.
Evet.
kıvılcıma demişler.
Kim hak ediyorsa o alsın tabii ki ben.
Tabii ki sen.
Suyla aranız nasıl? Suyla aranız nasıl? Dün burada birazcık tersleşir gibiydiniz ama sonra toparlamışsınız anladığım kadarıyla.
Suyla aramız aslında iyi, normal.
O yaptığın kaş gözleri falan için yapmadım demişsin. Duydum.
Hangi kaşı?
Kaş şu, senin yaptığın bana şu hareketler vardı ya dün böyle.
Orada otururken kaş göz yapıyordun ya.
Evet, kendisi ben yüksek puan alınca
Hani su mu giydirdi Hanzade'yi diye.
Böyle yapıyordun.
Hmm, yapıyor yine.
Kendisi ben yüksek puan alınca şöyle yapmış. Yani bu o Emel'in deyişi. Böyle yapmış. Böyle bir hareket.
E, buradaydık zaten. Kamera gördüm, merak etme.
Ama biz e, şöyle bir şey. Yani ben onun nedenini bildiğim için ilk e, Emel bana bugün söyleyince tepki verdim Su'ya. Dedim ki bak dedim böyle bir şey yapıyorsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kemal bir saniye izin verir misiniz?
Ben anlatayım sonra anlatsan benim sıram.
Bir anlatsın bitirsin.
Dedim ki bak sen böyle bir şey yaptığın için insanlar da yanlış anladı. Biz iddiaya girdik dün burada. Su, e, Su dedi ki kermese böyle gidilmez sana neler diyecekler. Ben de gel iddiaya girelim dedi. Böyle aramızda küçük ama daha çıkmadan iki dakika önce falan.
Peki başka bir iddia daha var. Emel demiş ki dün Su seni giydirmiş. on beş tam puan aldın.
Öyle bir şey asla yok.
İşte ben böyle bir
Daha buradayken
Asla.
insanım Seray Hanım.
söyledi. Su böyle yaptı.
Hatta sonra sen ondan yüksek
Ben
Ben de hatta,
puan alınca Su bayağı bir
stylistim biliyorsunuz.
ben de hatta kendisine dedim ki, kendisine bir laf
kızmış.
Sen tam puanı alınca o hareketi ben bakmadım.
söyledim.
Yaptın mı gerçekten?
Yaptı.
Hatırlamıyorum.
Ya nasıl hatırlamıyorsun?
Gerçekten hatırlamıyorum.
Beni çıldırtma.
Hatırlamıyorsa yapmış olabilir.
Yapmış.
Ama eğer yaptıysam bile iddiayı kaybettim.
Sen peki giydirdin mi peki gerçekten?
Tabii ki hayır. Ben sadece pantolonuna güzel dedim. Betül'ün son üç dakikası kalmıştı. Ben de seçmiştim.
Peki o hareketi yaptığını varsayalım. Niye yaptın?
Çünkü bir tane iddiaya girdik.
Ha.
Ben dedim ki bu olmayacak.
Hı hı hı. Kıvır.
Betül dedi ki yok ben iyi puan alacağım. Ben de dedim ki o zaman ben de sana hamburger alacağım. Ben kaybettim.
<laughs>
Hamburgeri de bugün hatta
Ki aldı, aldı da gördüler yani.
Kemal Bey.
hamburgerde
Ama yaptığı
Peki Emel
ısmarladım.
davranışın hiçbir şekilde onunla ilgisi yok ki.
niye sen e, Su giydirdi Betül'ü diyorsun?
Şimdi ne yaptı biliyor musunuz? Dün ben burada oturuyordum Kemal Bey. O da yanımdaydı. Siz Betül'e iyi puan verince bana döndü böyle yaptı.
Yaptı.
Ben kaybettim demek istemiş olabilir.
Ben. Hayır, hayır, hayır. Sonrasında, sonrası Betül diyor ki, bir dakika, sonrasında Betül, hayır ben dedim ki akılsız olmayaydın
Emel ne dedi bana böyle yaptı. Sen çok akılsızsın. Betül'ü giydirdin.
Tamam, şimdi belki de şimdi bir senin pencerenden baktım, bir de onun penceresinden eyvah ben kaybettim demiş olamaz mı?
giydirmeyeydin dedim. Tamam, sonrasında Kemal Bey sonrasında
Ağzımı açmadım bile.
Hı.
e, bunu benim Betül'e söyleyeceğimi düşünerek hemen e, ben buradan yürürken fısır fısır gitti Betül beni, beni görmüyor ama.
Söyledi.
Betül'e dedi ki Emel senin için
Hayır ben...
Bana geldi dedi.
ben ama konuşamıyorum ki.
Ben dem ama biz demiyoruz ki demedi öyle bir şey.
Konuşamıyorum ben. Ben anlatamıyorum şu an.
Sinirleniyorum.
Ben oradan geçiyordum Kemal Bey, baktım Betül'e fısır fısır konuşuyor.
Demedim ki ben.
Hemen geri döndüm.
Sen
Dedim ki Su
Fısı fısı değil.
zaten hep bizim
neden benim
Yanımızda
ensemizdesin.
arkamdan konuşuyorsun?
hatta konuşmadım, Mira da biraz
Böyle demedin mi?
Aynı anda
Sakin,
Ay ben
konuşmayın.
yanımızdaydı.
sakin, sakin.
bunlarla uğraşamıyorum. Gerçekten bıktım.
Biz de
Tamam.
Kemal Bey ama demedim demiyorum
seninle.
Betül seni giydirdi mi Su dün?
ki. Hayır öyle bir şey olabilir mi?
Ah.
Ben size hatta burada ne dedim?
Ha, giydirse iddiaya girmezler hayatım.
İki dakika kalmıştı. Ye dediler ki fotoğrafını çek, artık ona geçtik ya, çekeceğiz dediler. Ben de bir bluz, hatta içeride de gösterebilirim,
He Betül he he.
Kırmızı bluz, bordo.
kırmızı bordo. Onunla onun arasında kaldım ya, bununla gidilir mi gidilmez mi? Bence gidilir dedi. Su o, o sadece zaten burada çıktığımda da söyledim.
Ben dedim ki pantolon güzel, sen bunu halledersin
Dün,
Kıvır kıvır.
Ki bugün
kombinini.
dün çünkü Su çok iddialı, çok güveniyordu kombinine, muhteşem
Emel geldi bana ne dedi?
Ha.
sanıyordu.
Evet.
E, dolayısıyla iddiaya girmişsinizdir, doğrudur.
Evet.
İddiaya girmişlerse bu sefer diğer tez çürüyor. Hani giydirme tezi.
Emel o zaman öyle olmaz.
Ay gir niye beni asla giydirmedi.
Yani giydirmiş olamaz çünkü
Zaten ben bizden
Asla.
Zaten hep bende
giydirse iddiaya
Gül
çürüyor.
giremezler.
Hanzade'yi de giydirmiştim ben, Betül'ü de giydirmişim.
Asla.
Ben o zaman eleneyim, size
Zaten e, gelen
Yani çekim ekibimiz de oradaydı ve
stylist olayım.
bilgiye göre de giydirmediğini
e, evet
Yapım ekibi
söylüyor yani.
zaten Betül kendisi
vardı, gördüler.
Hep bende çürüyor.
giymiş. Neyse bugünkü kombininden gidelim.
E, ha, pardon çok özür dilerim. Bahçedeki de mevzuda şu fısı fısı konuşuluyor ya. E, Su geldiğime diyor ki Emel ne diyor biliyor musun? Seni ben giydirmişim dün, böyle yaptığım hareketi onu anlamış. Bunun üzerine tartıştık.
Bak şimdi
Ben de dedim
Demek ki
Betül doğruyu söylemiyor
ki
Emel sen kendin mi yorumladın o hareketi?
şu an. Kemal Bey ne dedi biliyor musunuz?
kaybettiği hareketi olabilir o.
Aynen şunu söyledi. Ben dedi gördüm Su bu hareketi yaptığını. Sen dedi bu hareketi yaptın.
ben gör...
Emel doğru söyledi. Şimdi burada diyor ki böyle demedik, öyle demedik.
Doğru söylüyor, bu hareketi yaptın dedi.
Çıldırıyorum ben ya.
Bu hareket anlamıyor ki.
Ee, bir yanlış anlaşılma var Emel'ciğim.
Şu olabilir mi?
Bu eyvah kaybettim hareketi olmuş olabilir.
Ha, aynı şeyi söyleyecektim.
Çünkü iddiaya girilmiş. Bunlar kend-, onu giydirse iddiaya girerler mi?
Hamburger gitti. Aynen.
Tamam Kemal Bey.
Ayrıca ekipten de gelen bilgiye göre giydirilmediği söyleniyor
Odur.
Tamam okey okey.
Emel'ciğim.
Asla böyle bir şey
Yani bu kadar net
Ben
Dışarıdaki Bet-
konuş.
olabilir mi?
herkesi giydiriyorum.
Betül'ün konuşmasından bahsediyorum Kemal Bey, dışarıdaki.
İkide bir benim başarımı böyle körüklemek için yapıyor.
Ya olabilir, yapıyorsunuz, hepiniz yapıyorsunuz.
<laughs> Güldüm sana.
<laughs> Ne iyi bir şey söylemedi.
Yani.
Gerçekten güldüm.
<laughs> Heh diyor da onayladı. Evet. Hayatım e, bir bakayım sana. İçindeki elbiseyi bir görebilir miyim ya?
Fitne fücur.
Tamam aç aç bir şey demeyeceğim aç.
Yok yok biliyorum böyle böyle.
Sen bayağı güzel giymeye başladın ha.
Ya.
Ya.
Dön bakayım kendi etrafında.
Gülşah Hanım diyor ki ya Seray böyle değil.
Şimdi bak bir tek şey söyleyeceğim. Ramazan'ın ilk günü ve ilk iftar yemeğiniz ya. Tercihim şu olurdu. O dantelin altının da siyah olarak uzamasıydı. Dantel üstte detay olarak kalsaymış, bacaklarını görmeseymişim tercih ederdim.
Tek sebebini söyleyeyim mi?
Ama söyle.
Şimdi dantelin özelliği o şeyi ya. Dedim ki görünsün.
Yoksa ben siyah çorap giymez miyim ki? Var bir sürü. <laughs> Ama görünmesini ben özellikle istedim.
Siyah çoraptan ziyade elbise uzasaydı danteli, yani kapatsaydı.
Ha evet, evet.
Ben o siyah çoraptan bahsetmiyorum.
Ha pardon, özür dilerim.
Yani
Olmadı.
Dantel bir kat olarak üstünde kalsaydı diyor.
demek istediğim ka- kat olarak kalsaydı, şıklığını öyle verseydi. Şimdi buradan çok dikkatimi çekiyor. Çok hoş duruyor bu arada. Hani kötü durmuyor ama iftar yemeği diyoruz ya. O yüzden sanki orası kapalı olsaydı daha tercih ederdim. Çok güzel görünüyorsun. Büyük beden bir hanım için çok hoş bir kıyafet. Ben çok beğendim. Çantaya bayılmadım. O çantayı nereden buldun aldım bilmiyorum.
Siz zaten biraz önce dedi ki Gül.
Bu çanta sırayla hepinizin elinde bir dolaşıyor yani. Her gün bu çantayı görüyorum.
Aynısını söyledim. Aynısı bir lacivert ayakkabı, bir çanta.
Yani evet, bir tane daha lacivert, şu o ayakkabı var. Saksı mavisi ayağındaki, elindeki çanta devamlı dolaşıyor elinizde.
Ama
Hani villadayız bir şey demiyorum ama keşke başka bir çanta alsaydın çünkü şıksın. Buyurunuz.
Mağazada Seda Nur gider demişsin. O sırada Seda Nur gelmiş. Seda Nur'a sormuşsun kim gider diye.
Seda Nur onu kıskandığımı. Bir de Gülşah Hanım.
Bak sesli girdi.
<laughs>
Yakalanmışsın yani o sırada.
Sesli girdi.
Gülşah Hanım. Bir de vizyon e, kelimesini bize açıklar mısınız? Vizyonsuz kelimesini.
Ha, kim bunu merak ediyor?
Bugün Emel açıklayamadı da bana vizyonsuz dedi ama kendisi açıklayamadı.
Seda Nur e, hanımefendi, ben de dedim ki
Açıklayamayacağım.
Hayır, Betül merak ediyor.
açıklamamıza gerek yok, sana bakınca kelimesi. Anlamı.
Kelimenin karşılığı bu.
Tamam, bunu mecazi anlamda mı soruyorsunuz, gerçekten bilmediğiniz için?
Gerçekten vizyonsuzu.
Gerçek anlamda.
Hemen söyleyeyim. Vizyonsuz demek arkadaşlar, şöyle örnekleyebilirim ki hiçbir e, gustosu olmayan, hiçbir aynen öngörü, bravo, öngörü sahibi olmayan.
Öngörü sahibi olmayan.
Yani hep burada podyumda da söylüyoruz hani fikri olmayan, hiçbir yorum katamayan, hiçbir zevki olmayan insanlara vizyonsuz deniyor.
O demek Türkçesi.
Eşittir Hanzade.
Yani ben...
Asıl sensin vizyonsuz.
Ya bir saniye, biz Gülşah Hanım konuşurken konuşmayın.
Ha, tabii çünkü bana
Evet, aferin.
Ona göre.
sıra gelecek ya, birazdan yorum yapacak ya, yapacağım ya.
Tabii, tabii. Gönül yapıyor.
Neticede ben kendi normal günlük hayatımda da, programda da veya birilerini giydirirken de, sanatçı arkadaşlarım olsun falan, e, her ne elbise yaparsam yapayım, önce bunu ben giyebilir miyim diye bakıyorum. Bu bedende olsam, bu yaşta olsam, yaşım küçük ya da büyük falan fark etmiyor. Kaldı ki neler giydiğimi de biliyorsunuz. Her zaman kendi vitrinini kendi üzerinde taşıyan bir kadınım. Onun için de e, benim literatürümde vizyon kelimesi çok ama çok önemlidir. Ben nacizane vizyoner bir kadın olduğumu düşünüyorum kendi adıma.
Evet, öngörüsü olan bir kadınsın.
Evet.
O net
Yani olacak şeyleri,
Hani bu profesyonel,
tartışılmaya açık bile değil.
trendleri önden belirlemek.
ha, yani değil.
Moda olarak de değerlendirecek olursak, modaya yatırırsak vizyon kelimesini, trendleri önceden hissetmek, bilmek, koklamak, geleceği görmek gibi şeyler de olabilir. Öngörüden açılım budur. Yani her şey, her meslek dalı için bu.
Aynen öyle. Ama gel gör ki hani bunu tabii ki sizden çok fazla beklenti olarak beklemiyoruz. Ama en azından bir fikrinizi, bir tarzınızı bekliyoruz. Bu kadar tatlım.
Mesela dünkü halin öngörülü bir haldi, vizyonluydu. Hani o pantolonun üstünde bir etek gibi bir parça vardı. Önümüzdeki senelerde var öyle şeyler mesela.
Müthiştin dün.
Şimdi bugüne gelirsek, e, bu zarif elbise çok güzel, üstünde hırkan şahane. Fakat o yan dön, takoz çizmelerin Tekrar dön. Ve bu boynundaki o Haliç'in zincirleri kadar kalın uzay yolu zincirlerin var ya, kalın, en kalını. Onu nefret ettim ondan. Çıkartır mısın onu?
Ay ben onu çok sevdim be.
Zerafetini bozmuş.
Hı?
Zerafetini bozmuş.
Ne dedin sen?
Ben onu çok sevdim.
Ben de onu hiç sevmedim. Böyle daha güzel.
Ama o modernleştiriyordu.
Zarif.
Bak şimdi Alaturka oldu.
Hayır, şu an zarif oldu. Öbürü çok fecileştiriyordu. Ee, çizmelerin de çok takoz, çok zarif değil. Onun altında zarif bir çizme isterdim. Çantan zaten artık son turudur inşallah bu yarışmacılar
Umarım.
O çantayı görmek istemiyoruz.
arasında.
Allah'ım sen konuyu biliyorsun, çok amin.
<laughs> Ee, onun dışında çok elbisen, hırkan falan, saçın başın çok güzel, çok beğendim. İyi gidiyorsun sen bu arada, sana bir şey oldu.
Teşekkür ederim. <laughs> Gülşah Hanım. O enine çizgili, o boyuna çizgili bir etek nasıl bir insana yakışır?
Canım.
Ben giysem halbuki
Hay Allah.
İşte vizyon.
nasıl olur?
Ay bir şey söyleyeceğim. Bir de şu ojeleri bir zahmet pazartesi görmezsek sevineceğim.
Kalıcı oldu, biraz kalıcı oldu.
Canım kalıcı ama başka bir renk kalıcı yapaydın.
Şimdi Betül'cüm. Özellikle tabii böyle mesela yürüdünüz geldiniz orada bakıyorum size falan. Falan yapıyorum böyle. Çantan ve çizmelerin hariç sana bayıldım. Bu kadar güzel olabilir. Benim için iftar yemeği için de gayet ve gayet uygunsun. Ee, tabii ki kombinin starı buradaki dantel. Danteli çok severim. Dantel kadınıyımdır. Çok beğenirim. Ve e, sadece o çizmelerini ne isterdim biliyor musun? Belki şurada dizüstü bir çizme olabilirdi. Çok azıcık bir e, dantelin transparanlığı gözüküyor olabilirdi. Çantanı gerçekten görmek istemiyorum. Ben boynundaki kolyeni de sevdim. Hatta onu takıp böyle bir tane daha zincir dolayabilirsin böyle kendini böyle prangalara sarmış gibi. <laughs> Ama e, bana da öyle
Ya modernleştiriyor gibi geldi bana Kemal onu.
Bana
Bak
geldi ama o
öyle
böyle çok
sevmedi.
gelmedi.
Ben sevdim.
hani ev kızı gibi.
Olabilir yani, olabilir, siz sevdiniz, ben sevmedim.
Tak. Tak onu. Geldiğin haline dön.
Şimdi nasıl taksın, taksın onu şimdi? O...
Takayım ben.
Yok, kopardım ben onu.
Ha.
Yani çok abartı fazla duruyor arkadaşlar, yapmayın.
Dolduruyor yani orayı.
Gece dışarı çıkıyor olsa okey de af, iftara giderken öbürüne niye onu giy tak dediyse
Vallahi bana iyi geldi. Ben artık abartı bir insan olduğum için bana... <laughs>
Şimdi şimdi bana tabii hiç abartı
bu da fazla yani gündüz için. Sana gelmez.
Ay bana da gelmiyor Kemal.
gelmediği için bana gel.
Ben değiştim.
E tabii sen o tüylü yelekten sonra böyle oldun.
İşte.
<laughs> Tüylü yelek sonrası.
Hayır, gece bir yere gidiyor olsa bana da abartı gelmez de ben şimdiki konseptimiz üzerinden değerlendirince fazla geldi.
Tabii.
Yoksa kötü olduğunu söylemedim.
Çok ama çok beğendim seni. Çantan ve çizmelerin hariç.
O zaman Betül'ü uğurluyoruz.